Ateş ve su ikinci haritaya başlıyoruz. Ben yine su olacağım. Ben de ateş olacağım. Başlat. İlk bölümde biraz zorlanmıştık. Bakalım ikinci de ne kadar gelişmiştir. Bence gittikçe daha kolay geçeceğiz. Tut orayı. <laughs> ben tutuyorum ya. Bir an yarıştığımızı sanmıştım. Bur burada ikimiz aynı anda hareket etmeliyiz. Yoksa düşeriz. Bir, iki, iki üç. Aa, be. Da. İşte bundan korkmuştum tam da. Hemen retriti diyorum. Ateşi asite attık. Yok oldu. Başla. <laughs> Bu sefer de olmazsa tekniği deneyelim bence. Aaa. Hadi. <laughs> Koş. Ben tutuyorum. Bırak tutorelendi. Koş koş koş. A ben karakterleri şaşırdım. Kepe okay. bir denemeye gerek yoktu. ya. <laughs> tamam başla bir daha. O, o zaman, zaman ilkiler zıplasın, İkinciden ondan sonra ayarlasın kendini. Koş tamam. bence de bu mantıklı. Kepe tutorelendi. Koş gel. koş koş. <laughs> katandık baktık. Evet bu daha yalandım. Geliyorum. Hadi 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 hadi. Bence yeterli süreyi kazandık. Bence de başardık bu sefer. Oo 2. bölümde tamamladık. Bundan sonra üçüncü videoda görüşürüz.